Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile oynayacağız. Çok ses geliyor. Arkadaşlar abone olup like atarsanız çok sevinirim. Sizin için o kadar video çekiyoruz. Başarım gelmiş. İnşallah kupondur. Değilmiş. Arkadaşlar bu sizin için açacağım bu kuponu. Haydi bakalım ne gelirse. Sizin için açtım, geç dedim. Telefon dondu bir anda. Aa, PUBG donmuş. Hemen başlatayım. Arkadaşlar bundan sonra gezdiğim yerlerinde videosunu çekmeye çalışacağım. Karapınar'ı gezeceğim. Onu da göstereceğim size Karapınar'ımızı. Konya'nın Karapınar ilçesindeyim. Ben. Adım PUBG'deki adım Emir Enes Düzgü, bakın burada yazıyor Emir Enes Düzgü.
Ben bıyığımı hiç bırakır mıyım ya? Ben bıyıklı Hüseyin amcanızım. Çabuk ver o elmayı, ben yiyeceğim. Bak bende de var, hem de yiyorum. Ham. Pçum. Hop, pçum. Evet. İptal et. Nereye atlayalım? Rozhok atlayalım. Şu Rozhok'un tam tepesine atlayacağım ya. Şöyle bir davet atalım. Gelen gelsin, gelmeyen gelmesin.
Edelim. Takip edelim.
Aslında şarkı açarım da açmak istemiyorum şu anda ya. Evet, Rozhok. Rozhok. Atlayayım mı? Atladım. K'si göründü Rozhok'un. Bir de bu kıyafeti de çok seviyorum ha. Parıltılı marıltılı. Kıyafet de. Şöyle bakayım ben adamlar geliyor mu? Şu anda adam gözükmüyor. Gelen. İşareti kaldır. Tepeye doğru. Aa, bir tane var. Ama o tepeye atlamazdır inşallah. Skula doğru gittik be. Tamam, şurası. Tepeye atlamaz değil mi? Ah tamam, skula gidiyormuş o. Ben de tepeye atlayayım. İnişe geç. Şöyle. Hayır, birisi daha tepeye geldi. Ama şu aşağıda da o. Tamam, iyi, tepeye gelemedi. Şuradan bir silah arayayım. Başlayacağım öldürmeye. Silah var mı? Silah, arbalet. Ya arbalet mi? Bu verilir bu verilir ya. Neyse, arbalet değil, silah yeter. Silahın olmamasından daha iyi. Dur lan, buradan vuramam. Dur dur. Dur bak yavaş. Bunun baksana. Tamam, çatışa dursun, hop. Bu ne? M16 alırız. İyi. Şuraya bakalım.
Marked a location.
Ses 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 ses. Uzi var. Uzi değil bir silah ha. Yakın mesafede falan.
Ben şunu M16'da da geçmek istiyorum. Çünkü yukarıya çıkacağım için sniper lazım olacak da sniper olacak. Üst üst üst. Kimse yok değil mi? Kimse kimse yok. Yukarıda da şu enerji içeceğim içerim. Allah çıkamadım ki yukarı. İçerim enerji içeceğimizi. Enerjimiz bir yerine gelsin değil mi ya? <clears throat> Arkadaşlar bu aralar hastayım. Siz de evlerden çıkmayın. Yani ben de çıkmayacağım ama ben sadece gezme videosu için çıkacağım. Arkadan var, önden var. Rozhok karıştı. Dürbün olsaydı vururdum da. Göremiyorum da dürbünsüz. Tamam şu kırmızı evlerin şuna girmeyeceğim, ötekine gireceğim. Dur lan ben şuna gireceğim ben. Ondan sonra ötekine gireyim. Lazer al. Ne sıkar al. Mermilerini. Ne? M416 bak alırım ben bunu. Şöyle bir kapıyı aç. Şöyle yavaş yavaş gel. Hiçbir şey yok. Kulaklıkla oynuyorum arkadaşlar. Ses kasmam lazım çünkü. Bakayım tamam. Aha da şurada adam. Daha yine oradaydı da. Şuralara da bakayım da. Tamamdır.
Şu anda ben yerimi almış bulunmaktayım. Şu üstte de bakayım da. Bir dakika ben şuradan bir ayarlara gireyim. Dürbün siyah yapmışım ya, onu düzelteyim. Tamam ya sonunda. Çok değişik geliyor çünkü siyah olurken. Kimse yok. Sana. Anam bak geldi. Havadayken vuramadım ya. Arkadan birisi daha sıkıyor. İnşallah beni görmez o adam. Şurada M762'yi almayacağım. Dürbün yok mu oğlum senin size? Yok. Atlardan bari 4 çıksaydı. Ne oldu lan? <gasps> PUBG dondu. Ya hayır. PUBG. Sesini nasıl kısayım? Burası oluyor arkadaşlar da. Bak ya. Allah Allah. Adamlar beni vuracak. Bir de PUBG aklın başına gelsin. PUBG dondurma yapamıyor. Ya PUBG! Arkadaşlar bir dakika videoyu durduruyorum. Hatta bay bay arkadaşlar.